Özel Güvenlik Temel Eğitimi 114. Yazılı Sınav Soruları. Silahlı adaylar için silah bilgisi soruları. Soru 1. Ateşli silah taşımalarına izin verilen kişiler adına düzenlenen belgeye ne denir? A. Tescil ruhsatı, B. Bulundurma ruhsatı, C. Trafik ruhsatı, D. Taşıt ruhsatı, E. Taşıma ruhsatı. Doğru cevap E. Taşıma ruhsatı. Soru 2. Atış yapmak için hedefin karşısına geçen özel güvenlik görevlisi Alp, silahını hedefe doğrultup ateş etmek istediğinde silahı ateş almamıştır. Aşağıdakilerden hangisi silahının ateş almamasının nedenlerinden biri değildir? A. Emniyet kapalı olabilir. B. Horoz veya horoz yayı arızalı olabilir. C. Fişek arızalı olabilir. D. Sürgü tutucusu arızalı olabilir. E. İğne arızalı olabilir. Doğru cevap D. Sürgü tutucusu arızalı olabilir. Soru 3. Namlu içindeki oyuklara nokta nokta, çıkıntılara ise nokta nokta denir. Yukarıda boş bırakılan yerlere gelecek ifadeler aşağıdaki hangi seçenekte verilmiştir? A. Gerdel hatve, B. Set rayyür, C. Yiv set, D. Gerdel yiv, E. Hat ve rayyür. Doğru cevap C. Yiv set. Soru 4. Aşağıdakilerden hangisi ateşli tabancaların başlıca parçalarından biri değildir? A. Namlu, B. Sürgü, C. Yerine getiren yay ve mili, D. Çerçeve gövde, E. Horoz. Doğru cevap E. Horoz. Soru 5. Tabancanın normal çalışması için periyodik bakımı esastır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi silahın bakım türleri arasında değildir? A. Atış öncesi ve sonrası bakım, B. Acil durum bakımı, C. Yıllık bakım, D. Değişik iklim şartlarında bakım, E. Haftalık bakım. Doğru cevap B. Acil durum bakımı. Soru 6. Silahını temizlemek için söken özel güvenlik görevlisi Furkan, ucuna bez ve fırça takarak silahın namlusu ile namlu içi, yiv ve set aralarını temizlemek için aşağıdaki malzemelerden hangisini kullanmıştır? A. Hatve, B. Gerdel, C. Tırnak, D. Harbi, E. Horoz. Doğru cevap D. Harbi. Soru 7. Namlu içinde helezon şeklinde birbirine paralel uzanan setlerin fişek çekirdeği üzerinde bıraktığı izleri tanımlamak için kullanılan terim aşağıdakilerden hangisidir? A. Hatve, B. Rayyür, C. Azami menzil, D. Etkili menzil, E. Rampa.
Doğru cevap B. Rayür. Soru 8. Gövde, tabancanın hareketli ve sabit parçalarını üzerinde taşıyan bölümdür. Buna göre aşağıdakilerden hangisi gövde üzerinde bulunan parça değildir? A. Kabza, B. Çıkarıcı, C. Şarjör kilitleme mandalı, D. Horoz, E. Boş kovan atma boşluğu. Doğru cevap E. Boş kovan atma boşluğu. Soru 9. Hedef balistik, fişek çekirdeğinin hedefte meydana getirdiği etkilerin incelenmesine denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi hedef balistiğe etki eden faktörlerden biri değildir? A. Vuruş açısı, B. Ağırlığı, C. Rüzgar, D. Çekirdeğin biçimi, E. Vuruş hızı. Doğru cevap C. Rüzgar. Soru 10. Atışa hazır fişeğin işgal ettiği yere nokta nokta, atış için sıra bekleyen merminin işgal ettiği yere de nokta nokta denir. A. Fişek yatağı namlu, B. Namlu hazne, C. Fişek yatağı hazne, D. Hazne şarjör, E. Rampa fişek yatağı. Doğru cevap C. Fişek yatağı hazne. Soru 11. Özel güvenlik görevlisi poligonda atış yaparken silahın ateş etmemesi veya tutukluk yapması durumunda silahın namlusu hedefe doğru olarak atış kurallarına göre en az kaç saniye bekletmesi gerekir? A. 5 saniye, B. 10 saniye, C. 30 saniye, D. 45 saniye, E. 15 saniye. Doğru cevap E. 15 saniye. Soru 12. Özel güvenlik görevlisi Ahmet'e verilen görev silahının fişek rampası kırık ise atış esnasında nasıl bir durumla karşılaşır? A. Şarjörden fişek yatağına fişek sürülemez. B. Tetiği çekince horoz düşmez. C. Boş kovan dışarı atılamaz. D. Şarjöre fişek doldurulamaz. E. İğne kapsüle vursa da barutu ateşlemez. Doğru cevap A. Şarjörden fişek yatağına fişek sürülemez. Soru 13. Yarı otomatik horozlu tabancası olan özel güvenlik görevlisi Selim'in ateşleme tertibatının işleyiş sırası aşağıdakilerden hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? A. Horoz, iğne, tetik, tetik manivelası. B. Tetik manivelası, tetik, horoz, iğne. C. Tetik, tetik manivelası, horoz, iğne. D. İğne, tetik, tetik manivelası, horoz. E. Tetik, iğne, tetik manivelası, horoz.
Doğru cevap C. Tetik, tetik manivelası, horoz, iğne. Soru 14. Aşağıdakilerden hangisi yiv ve setin işlevlerinden biri değildir? A. Fişek çekirdeğinin dönerek ilerlemesini sağlar. B. Fişek çekirdeğinin delme ve tahrip gücünün artmasını sağlar. C. Fişek çekirdeğinin takla atmadan ilerlemesini sağlar. D. Fişek çekirdeğinin azami mesafesini artırır. E. Ateşleme sonrası fişek kovanının dışarıya atılmasını sağlar. Doğru cevap E. Ateşleme sonrası fişek kovanının dışarıya atılmasını sağlar. Soru 15. Aşağıdakilerden hangisi silahın ateşlenememesi nedenlerinden biri değildir? A. Tetik mekanizması arızalı olabilir. B. Fişek arızalı veya rutubetli olabilir. C. Silahın iğnesi kırık olabilir. D. Tırnak arızalı olabilir. E. Silahta bulunan emniyet kapalı olabilir. Doğru cevap D. Tırnak arızalı olabilir. Soru 16. Poligonda atış yapan özel güvenlik görevlisi Okan'ın silahının sürgüsü atış yaptıktan sonra geride kalmışsa bunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Tetik manivelası bozuktur. B. Şarjörde bulunan fişek bitmiştir. C. Yiv ve setler aşınmıştır. D. Çıkarıcı kırıktır veya arızalıdır. E. Fişekteki barutun az olmasından dolayı basınç geri tepmeyi yeterince sağlamamıştır. Doğru cevap B. Şarjörde bulunan fişek bitmiştir. Soru 17. Silahını temizlemek üzere söken özel güvenlik görevlisi Kürşat, silahın parçalarından sürgüyü eline aldığında aşağıdakilerden hangisi sürgü üzerinde bulunmaz? A. Horoz, B. Tırnak, C. Gez, D. Kovan atma boşluğu, E. Arpacık. Doğru cevap A. Horoz. Soru 18. Aşağıdakilerden hangisi fişek yatağı dolu bir silahın ateşlenememesi nedenlerinden biri değildir? A. Tetik mekanizması arızalı olabilir. B. Fişek arızalı veya rutubetli olabilir. C. Silahın iğnesi kırık olabilir. D. Şarjör yayı özelliğini yitirmiş olabilir. E. Silahta bulunan emniyet kapalı olabilir. Doğru cevap D. Şarjör yayı özelliğini yitirmiş olabilir. Soru 19. Aşağıdakilerden hangisi silahı sökmeye başlamadan önce yapılması gereken ilk işlemdir? A. Sürgü çekilerek fişek yatağı kontrol edilir. B. Şarjör çıkartılır. C. Silah ölü noktaya tutularak horoz düşürülür. D. Sürgü çekilerek namlu parmakla da kontrol edilir. E. Sürgü geriye çekilerek namlu gözle kontrol edilir.
Doğru cevap B. Şarjör çıkartılır. Soru 20. MP5 makineli tabanca ile atış yapacak olan özel güvenlik görevlisi Kemal, kurma kolu parçası ile ilgili olarak aşağıda yer alan ifadelerden hangisini söyleyemez? A. Silahı elle doldurma ve kurmak için kullanılır. B. Namlunun üst kısmında başka bir bölgeye yerleştirilmiştir. C. Silah doldurduktan sonra ateş esnasında hiçbir fonksiyonu yoktur. D. Atış esnasında kurma kolu sürgü ile birlikte hareket eder. E. Kurma kolu takılı bırakıldığında gövde ile birlikte namlu, mekanizma ve iğne grubunu kilitleyerek emniyeti sağlar. Doğru cevap D. Atış esnasında kurma kolu sürgü ile birlikte hareket eder. Soru 21. Uzaktan veya yakından canlıları öldürebilen, yaralayan, etkisiz bırakan, canlı organizmaları hasta eden, cansızları parçalayan, yok eden araç ve aletlerin tümüne nokta nokta denir. A. Kimyasal silah, B. Ateşsiz silah, C. Silah, D. Ateşli silah, E. Biyolojik silah. Doğru cevap C. Silah. Soru 22. Atış yapan özel güvenlik görevlisi Salih, silahının şarjöründeki tüm fişekleri atmasına rağmen silahının sürgüsünün geride kalmamasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Tırnağın kırık olması, B. Yerine getiren yayının kırık olması, C. Gez ve arpacığın kırık olması, D. Gerdelin arızalı olması, E. Fişeğin arızalı olması. Doğru cevap D. Gerdelin arızalı olması. Soru 23. Çekirdeğin namlu içinde bir defa dönmesi için ilerlediği mesafeye nokta nokta, karşılıklı iki set arasındaki mesafeye de nokta nokta denir. Yukarıda boş bırakılan yerler aşağıdakilerden hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? A. Set rayür, B. Hat ve çap, C. Rayür hat ve, D. Yarıçap çap, E. Yiv set. Doğru cevap B. Hat ve çap. Soru 24. Atış poligonunda görevliler ve atıcılar tarafından uyulması gereken kurallardan biri değildir. A. Silahlar atış hattında doldurulur ve boşaltılır. B. Boş ve emniyetli durumda olmayan hiçbir silah atış hattı dışına çıkarılmaz. C. Bir silah ele alınmadan önce zihin açık ve zinde olunmalıdır. D. Atış hattının gerisindeyken silah kurulur ve doldurulur. E. Silah atış hattında bir yerden başka bir yere dolu olarak taşınmaz.
Doğru cevap D. Atış hattının gerisinde iken silah kurulur ve doldurulur. Soru 25. Gece vardiyasında tek başına çalışan özel güvenlik görevlisi silahını taşırken dikkat etmesi gereken en önemli kural nedir? A. Silahın dolu olup olmadığına, B. Silahın güvenli bir şekilde taşınmasına, C. Silahın markasına, D. Silahın temizliğine, E. Silahın ağırlığına. Doğru cevap B. Silahın güvenli bir şekilde taşınmasına.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.